Karanlık loş bir yolda, kafamda düşünce bulutları. Yağmur üçerli beşerli damlıyor. Donuyorum, yakın ışıkları. Gök kırmızı, yer siyah. Yıldızlar karanlığa esir. İçimi saran bir korku var. Yorgunum, dönmek istiyorum. Yürüyorum başıboş sokaklarda. Gözlerim açık, göremiyorum. Özlüyorum geçen her bir anı. Dönmeyi istiyorum, dönemiyorum. Afaki bir yürüyüş benimkisi. Yokuşlar sisli, göremiyorum. Bir kurtuluş olur belki ölmek. Ölmeyi istiyorum, ölemiyorum. Birbirine düğümlenip karışmış karanlık içimin sokakları. Bir güneşin doğmasını bekliyor. Fikrimin hasret ocakları. Sararmış dar dar yollar. Çile soğuk, rüzgar sille. Hazırlan, kalk gidiyoruz. Ölüm kapıda, geldi bile. Hazırlan, kalk gidiyoruz. Ölüm kapıda, geldi bile.